<clears throat> Evet arkadaşlar, oyun merkezinden herkese merhaba. Bugün sizlere Minecraft'la ilgili bir tuzak vesaire şey göstermeyeceğim. Bana, yani size demek istediğim, bana ben bir Hamachi'li S V açtım. Yani gelirseniz admin olabilirsiniz. Yani iki üç kişiye adminlik verebilirim, verebilirim. İşte arkadaşlar beklerim kendi S V'me. iki üç kişi de ekleyebilirim tabii bu S V'ye admin olarak. Yani gelirseniz sevinirim, birlikte yani böyle bir yarışma yapabiliriz arkadaşlar. Herkes yapıyor, biz niye yapamayalım ki? Yani onu demek istiyorum. Yani gelmek istiyorsanız yorum atın. Ben size gerekli açıklamayı yaparım. Veyahut da beni Facebook'tan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Oradan size yardımcı olabilirim. Yani iyi olur arkadaşlar böyle. Zaten ben buraya yeni bir World ekleyeceğim. Bu seviyeye. Bu map'e yeni bir World ekleyeceğim. Yani yeni bir map ekleyeceğim arkadaşlar. Yani değişecek mi böyle falan olmayacak. Ama böyle olmasını isteyen olursa <clears throat> tabii ki de değiştirmem. İsteğinizle yaparız. Yani arkadaşlar gelirseniz çok büyük miktarda sevineceğim. Aynı zamanda admin de olabilirsiniz arkadaşlar diyorum size işte. İşte birlikte yarışma yapabiliriz adminlerle birlikte. Video daha sonra o evleri video çek, ay video, aynen video çekip YouTube'a atarız. Tabii hangimiz bu kim şampiyon olduysa, birinci olduysa çekeriz. İlk üçü atarız. Yani öyle şeyler yaparız arkadaşlar. Yeter ki siz gelin. Size bugünlük sunacağım şeyler bu kadar. Yani bakın benim S B, yani normal survival modda oynuyorum sanmayın. Bakın bağlantıyı kes diyor. Ya da paylaş falan diyor yani. Yani gelmek istiyorsanız yorum atın arkadaşlar. I P falan istemeyin. Çünkü bu tamam I P de vereceğim ama ilk önce bir yorum atın. Ben size gerekli açıklama yapayım. Siz de ona göre artık yapın yani diyeceğim. Ne diyeceğim. Neyse arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler dilerim.